Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bu tatsız gündemde karşınızdayız. Tabii ki aslında ülke bu haldeyken, insanlar sokaktayken video yapmak içime pek sinmiyor açıkçası.
Aynen öyle.
Ama iyi ki sesini çıkartan rapçiler oldu. Ee, tabii ki şimdi biz protest şarkıları inceleyeceğiz. Bu hafta
Biz de en azından onlar vesilesiyle bir şeyler söylemiş oluruz yani.
ya onlar çıkmasaydı ama normal şarkılar çıksaydı onları çekmezdik.
Gibi yani.
İçimden de hiç gelmezdi zaten. Çünkü çok, çok tatsız olaylar var. İnsanlar yürüyor. İnsan, insanlar direnişte. Tabii ki sesini çıkaran rapçilerin olması beni çok sevindirdi yani. Hidra'dan, Allame'den böyle şeyler duymak. Şarkıları dinledik tabii. Şöyle bir bakmak istedim yani ben ne diyorlar, e, nasıl değinmişler yani konulara. Bunlara bakmak istedim. Hidra, Allame ve Memleket'ten başlıyoruz arkadaşlar. Şarkıyı dinleyelim, ondan sonra yorumlarımızı paylaşırız.
Önüne koydular bir tabak, sen de kanıksadın besin. Batıp batıp desin harikayız yalanlar ülkesi. Selefi nesil istiyor çıkmasın kadınların sesi. Eğer kim olduğumu unuttuysan hatırlatır gezi. Rakibi yok padişahın içemde. Çünkü padişahın bütün rakipleri içeride. Devirmek bu padişahı basit değil ki nerede? Çünkü köfte çok ve hepsi nasiplenir pişerse. Yardım etme artık, çek ki çürüdü toplum algı yetti. Bürüdü korku gülünü soldu kaçtı varken az bir keyfi. Müdürün oğlu elevizörde çekiyor filmi halkı mimi diye düşünme, cebini doldur yüzleşirken sahteliğinle. Öğrencilere kimyasal silahla saldır. Bu dünyada kralsın da cehennem inşallah vardır. Sen de yasama sen de yargı sattı, memleket kapandı. Bütün belalar başımda, özgürlüğüm nerede kaldı?
Adalet dayak yemiş boynu bükük çocuk. Siyasal İslam'ın altıncı şartı bu sus koçum. Konuşma teröriste eş protestocu. Halk çapulcu halk sürtük ettiniz FETÖ'cü eh. Hayatın anlamı var onurlu ölmek hani. Hırsızlıkta itham ettiniz olmuşken mitomani. Kartlara takla atlatıp öğrendik origami. Tabut aldık asgari ücretle süper ekonomi. Pa pa Paki, Suri, hoş geldin Afgan. Yarın Apopici de çıkar mı söyle gene laftan he? Daha kıymetlisi varsa dökül lütfen. Yalnız ekmek bölüşülür bölüşülmez vatan. Gariban halkın sırtında bir sökü kırka. Yaşım kırka vurdu bir de dolar vurdu kırka. Eğilmekten çürüdü basın organları kırık kaburga. Zedelenmiş onur bugünü not et hatırla. Biatch.
Şarkı güzel ve güzel olması hoşuma gitmedi.
Şarkı iyi bu arada, evet. Nasıl yani?
Yani keşke böyle bir şey olmak zorunda olmasaydı.
Ha evet. Yani keşke bunlardan bahsedilmek durumunda kalınmasaydı.
Hissinin bu. Ha.
Bu arada s- yani seri bir şekilde şarkı çıkarmaları falan çok iyi oldu. Yani gecikmediler ya.
Hı.
Hatta ne Perşembe'ye bırak beklediler ne bir şey oldular.
Doğru zamanda bak. Hı.
Tam doğru zamanda çıkması gereken yerde çıktı şarkı. Bu arada klipte de yani e, insanlar topluluğu var, yürüyorlar.
Çoğalıyorlar kanka.
O da güzel olmuş. Baya cesurca buldum ben verse'leri bu arada.
Ben de
Yani Apo Mapo bir şeyler. Yani hiçbir şeyden çekinmemişler. E, rap'te de şey çok iyi abi. Mesela şu an popçulardan fazla bir tepki görmüyorum ben açıkçası sosyal medyada. Yani belki tweet falan atıyorlardır da. Yani mesela şeyde pop Heh.
Onlar anca tweet atsın on Kasım'da <laughs> hesabım ya.
<laughs> O, o, o hesap aynen. Yani pop kültürde şey yok. Ee, bir olay olduğunda hadi hemen şarkı çıkartayım da şunlara bir laf öyle bir şey yok.
Protest. Ya.
O da beni üzüyor yani.
Bir duman yapıyordu onu, o kadar. Dumanım vardı öyle.
O da çok eskidi ya. Artık öyle tepkiler gösteriyor mu bilmiyorum yani.
Gezi'deydi işte.
Ama rapte bak nasıl anında abi patlatıyor adamlar.
Canavar gibi.
Hiç sözünü sakınmıyor yani. Ne diyorsun başka?
Vallahi birader ülke karışık.
Ülke çok karışık. Benim çok tadım kaçtı.
Karışık.
Biz ta iki bin on üçte biliyorsun Gezi'de yürümüştük.
Benim hiç tadım.
Hem de en önlerde yürüdük. Onu da çok net hatırlıyorum yani.
Orada bir ikonik fotoğrafımız var ya.
Ciddi biber fotoğraf.
Bende bir şey var.
Abi aynen.
Tişört tişört geçirmişim.
Sert sert bakıyoruz böyle falan. Orada on altı yaşındayız.
Yaş on beş on altı. on altı yani.
on altı yaşındayız. En önde Alsancak'ta hani bayağı bir uzun bir süre yürüdük biz. Çok net hatırlıyorum.
Hmm.
Üç kişi. Ve sağlam biber gazı yedik yani.
Dedi, benim gözlerim yanmıştı ya.
Yanımda ya- bayağı yanıyordu. Ciddi yanıyor.
Bayağı yanmıştı.
Ya bize direkt sıkılmadı ama biber gazı öyle bir ortam ki yani atıldıktan sonra bayağı büyük bir yerde alan kapsıyor yani.
Ortamda vardı ha. Bayağı gözlerim yanmıştı amına koyayım.
Aynen. Yani on altı yaşında bir çocuğun oraya katılması ne kadar normal bilmiyorum ama şu an şimdi bu gözler daha yaşım daha büyükken şeye baktığım zaman şu an insanlar sokakta yürüyor ya abi, küçük çocuk işte ne bileyim liseli, üniversiteli, büyük insanlar, olgun insanlar, her yaştan insanlar bir araya gelmiş. Herkes sesini çıkartmaya çalışıyor. O çok iyi yani.
O dönem katılmamız şu an katılmamızdan daha normal geliyor ama bana ya. O yaşlar aslında yapar ya böyle şeyi. Çünkü bir tepki gösterirsen karşılığını alırsan fayda da görebilirsin gibisinden. Gençlerin bunu yapması zaten gerekiyor.
Gençlerin yapması gerekiyor abi.
Ya geleceğini düşünüyorsan yapman lazım yani.
Tabii canım.
Tepeden, bu ülkede her şey tepeden indi ya. O yüzden istediğini direnişle alma kültürü çok oluşmadı. Cumhuriyet tepeden inme, askerler yaptı.
E, altmış darbesinden sonra hayvan gibi anayasa getirdiler, özgürlükçü falan. Onu da askerler getirdi falan. Hep kazanımlar yukarıdan indi ya bizde.
Evet.
Alttan bir şey baskılayıp alma, bir E Y T'liler yaptı onu. Emekliliklerini aldılar.
Evet.
Onlar çok organize bir ekip birader.
Evet, evet, evet.
Helal olsun.
Katılıyorum.
Onun dışında böyle alttan bir şeyle baskı yapıp haklarını alabilme çok az yani bizde.
Ama yani gençler, gençlerin kesinlikle yapması gerekiyor abi.
Gençlerin bunu yapması da lazım yani. Yapması lazım.
Eğer yani direnmeyen, sokakta yürüyüş yapmayan ama hani zorundalıktan yapamayanlar da vardır. Hani mesela adam çalışıyordur, ne bileyim şimdi.
E ben öyleyim mesela.
Yani
Ben öğlen on ikiden gece ikiye çalışıyorum. Ben ne ara gideceğim <laughs> direneceğim amına.
ne ara direneceğim aynen. Ama direnmemeyi seçenler varsa kendi geleceğini düşünmüyordur demek oluyor bence bu.
Ne?
Tabii biz burada fazla siyasete girmeyeceğiz arkadaşlar. Yani onlar hassas konular biliyorsunuz. Ama nerede durduğumuzu anlamışsınızdır yani. Bu şarkı böyleydi.
Her zaman adaletten yanayız.
Adalet abi, adalet. Bizim istediğimiz adalet.
Adalet.
Şu an insanların dışarıda olmasının sebebi de adalet abi.
En büyük sebep ekonomi.
Ekonomik sıkıntılardan dolayı da çok yürüyen var tabii. Bir de insanların içinde çok birikti abi. Yani Ekrem İmamoğlu'nun içeri girmesi değil her şey.
Tek sırf mesele o değil. Oysa çok, oysa çok kötü olur zaten.
Onunla pat, o damla taştı gibi, hani sanki bardak taştı gibi oldu ama aslında o bardağı taşıran bir sürü damla vardı yani.
Aha, son damla o yani. O şeyler de bebek çetesi falan var ya. Yeni doğan çetesi.
Uuu, hatırlıyorum.
Neler neler var ülkede birader.
Neler neler. Tabii tabii tabii.
Harbiden yani kötü bir yere gelmiş yani, anladın mı?
Çok bitik halde abi. Ekonomik açıdan olsun, toplumsal açıdan, so- sosyal açıdan.
Hani
Yani herkes mutsuz, herkes sinirli. O yüzden damlalar taştı ve şu an insanlar sokaklara döküldü. Yoksa şey değil yani.
bir de şey de çok kötü mesela. Okuyorsun, okuyunca bir bok olmuyor. Yani mühendis olsan verdikleri para para değil. Anladın mı? Kimisine mühendise asgari ücret veriyorlar. E onu olsan bunu olsan okuyarak bir bok olamıyorsun. otuz bin artı yemek kartı, multinet falan filan. Kim diyordu? Emrah Safa değil mi? otuz bin artı Sodexo'ya bağladılar diyor gençleri.
Ha,
Aynen öyle. Yani çıkmaz, anladın mı? Bir genç mesela düşünsene, geldin yirmi iki yaşında üniversite mezunu, hadi yirmi üçte işe, işe girdin.
inanılmaz.
otuz bin lira para biriktirerek ev alabildiğini hayal edebiliyor musun? Araba alabildiğini hayal edebiliyor musun?
Nerede, nerede?
İşte yani bazı temel şeyleri vermezsen insanlara orada çok büyük huzursuzluklar doğmaya başlıyor.
Abi bir de şöyle, şöyle bir şey var. Şimdi biz gençler gençler diye bahsediyoruz da biz de o kadar da yaşlı değiliz yani.
Ne?
Aslında bizi de çok etkileyen şeyler bunlar. En temel şeyler de bahsettiğin şeyler yani.
Aynen öyle.
Hayatta kalmak ve hayatta kala- kalırken temel bazı şeyleri yapabilmek çok zorlaştı yani. O yüzden gençler bu kadar tripte yani.
Yani mesela şimdi evlendin, ev düzdün, tuttun, düğün yaptın, bilmem ne. Hadi düğün yapmasan bile artı ev satın aldın, bir araba alayım falan dedin.
Bu, bunlar mesela bir yirmi üç yaşında adamın yapabileceği bir şey değil birader, anladın mı?
Yok abi. İsterse okusun yine yapamaz bak bu arada.
Aile baba da yapacak diye bir şey yok.
Sıkıntı orada.
Doğru bir şeyde, hayat şeklinde bir adam kendi evini alabilmeli. Yani arabasını alabilmeli.
Alabilmeli. İlla herkesin ailesinin zengin olmak zorunda mı yani?
Evlenebilmeli yani, anladın mı? Evlenebilmeli. Tamam bizde kültür olarak aile yardım ediyor da olması gereken o değil yani.
Evlenebilmeli.
Kendi başına bunları başarabileceğin bir hayat sunmalı sana ülken.
Olmak zorunda değil yani dediğin gibi. Geçen annem bana diyor işte hani yavaştan evliliği düşün falan filan. Sen dedim anne ne yaptın ya? Ne evlenmesi sen?
Bu devirde evlenilir mi? Kafayı mı ya?
Biz biz kendimizi zar zor bakmaya çalışıyoruz. Bak bakıyoruz da demiyorum. Bakmaya çalışıyoruz zar zor.
Yapmaya çalışıyoruz yani.
Ve bu sürede evlilik düşünecekmişim. Neyse bir sonraki parçaya geçelim bence.
Geçelim bakalım.
İkinci şarkımız arkadaşlar Rota'dan Hain.
Ha.
Tabi Rota da daha önce geçmişte hiçbir zaman sesini çıkarmaktan çekinmeyen bir insandı.
Rota. Rotadaki taşak öyle çok az adam da var birader, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Onunki bir birkaç gömlek üstü hepsinden yani. O bir de bu olmaması gereken detaylar da veriyor ya.
Ciddi detay veriyor.
Ben ro- ro- mesela Şanışer'de şey yapıyorduk ya, hani protesti falan biz reddiyeler aldık bir takım.
Bunda da öyle bu arada. Aynen.
<laughs> Bu tarz protest raple hiçbir sıkıntım yok yani, anladın mı? Oradaki stil biraz şeydi. Laf ettiğimiz bir şeydi bizim, değil mi? Rota'nın kukla falan çok güzeldi birader ya.
Başlatıyorum.
Geçmişte yaşadığımız acı tecrübelerden çıkardığımız dersler ışığında yaptığımız hazırlıklarla hamdolsun artık hiçbir afette vatandaşlarımızın nerede bu devlet diyen feryadını duymuyoruz.
A Haber için benim adım hain. Korkmam dünya malı fani. Üzeri kapalı laf atıp para yiyerek geçinen o solculara benzemem hiç abi. Diyeceğimi derim alayına. Benim için pusula bu kalp içeri giremez hiç adi. Geleceğini düşünenin bu kodumun çocukları hain. Hala yedi bitiremedi Recep'in çocukları, memleketim memleketim dolu cahil. Ele gelen ne varsa ne, ne sana ne de bana, bir başkasına sadece ona ait. Yürütüyor gemilerini masal anlatarak bu halka canım halkım sever aciz. Ölen ölüyor sonunda hesabını soran olmuyor diye tamamı yerlerinde sabit. Enkazın altında kalan sadece insan değil, hepimizin tüm umutları buna dahil. Sırıtarak geçiyor Numan'ın takımı takımın vicdanı kurtulmuş ya rahat. Hepsini unuturum ama turuncu montun sokacağım Tuğrulcum bil. Bir tarafta Bülent Arınç, diğerinde Davutoğlu var ama üniversiteli çocuk hain. Hain. Benim adım ne? Senin adın ne? Onun adı ne? Hepsi yediler hep haram para. Bağladılar hortumu taraftara. Sığındılar yoz yalanlara. Daha değil, hayır daha değil. İki kelime daha edeyim ya öyle alınayım içeri. Dışarısı dolu korkak, beni atın içeri. İçimi yediğim diri diri gömdünüz bebekleri neyleyeyim. Ucundan eleştireyim ama sakın değmeyeyim. Diyenler için bile bu mücadele örneği. Anlayanlar için varız ötekini s- Daha devam edemem bu yola ben. Afada bağış hemen. Çünkü öncesinde bir çözüm bulunamaz ecel. Çalıp kapıyı dışarı atıp köyünü ezer. Gandhi desem Indira Gandhi mi diyecekler var. Sana temiz gibi görünür kir. Değil ülkede aniden ölümsüz Kriz. Kendi boynundakini görmeyen asalak bu halatlar elbet bir gün çözülür it hala aralarında bir tane kendine asan yok, onu geçtim. Ne seçim ertelemesi ne seçim istifa talep etsene gençlik. Diyeceğimi derim alayına, benim için pusula bu kalp içeri giremez hiç adi. Geleceğini düşünenin bu kudumun çocukları hain. Benim adım ne? Senin adın ne?
Hain.
Onun adı ne?
Hain.
Hepsi yediler hep haram para. Bağladılar hortumu taraftara. Sığındılar yoz yalanlara.
Siz yurt severseniz ben vatan hainiyim.
Bu şarkı başkaydı ama.
Evet, ciddi sertti bu arada.
Sana sert de bir de seni sana da laf sokuyor ya.
Yani. Evet.
Tetikliyor ve harekete geçirme isteği yaratıyor.
Geçir.
Bu gerçekten çok güzel bir şarkı.
Var var. Ya sokağa dökülürsün yani bunu dinledikten sonra.
Çok bayağı iyi birader ha. Aşırı iyi. Ben bundan çok hype'landım yani. Ga- Şey oldum yani. Damarlarımda hissettim o şeyi. Ateşi yani.
Rota'nın desteğini görmek iyi geldi açıkçası. Baktığın zaman şöyle, şu an gündemle alakalı protest şarkı yapan rapçi sayısı az geldi bana açıkçası.
Hı hı.
Yani tepkisini koyanlar var, evet çok iyi ama bence çok daha fazla olmalıydı.
Ben susamam gibi bir şey beklerdim ha. Hani toplu böyle. Anladın mı?
Şanışer bir şey yaptım mı bu arada?
Şanışer yapmadı.
Ne oldu?
Şanışer'in yapmasına gerek yok ki ama.
Bütün şarkıları zaten.
Adam dire. Adam zaten <laughs> bütün şarkıları zaten böyle. Bir de adam şey her gün görüyorum eylemde takılıyorlar. Direniyorlar. Onun normal şarkısı yok.
Susamam tarzı bir şey bekliyorum bu arada.
Susamam böyle tarzı böyle toplu bir şey bekliyordum yani.
Gelebilir bu arada. Hani belki hala hazırlık sürecinde olabilir.
Hemen gelmese de.
Çünkü Şanışer'in ben asla bu konuda sessiz kalacağını düşünmüyorum yani.
Yok be.
Ki kalmadı da zaten, o ayrı mesele de şarkısal anlamda da kalacağını düşünmüyorum yani. Hain bayağı iyiydi. Bir sonraki şarkımıza geçelim mi?
Geçelim bakalım.
Impala'dan Havariler.
Saltanatlar, saraylar çöker. Bu kan susar, bu zulüm biter. Leylaklar da güler, menekşeler de açılır üstümüzde. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için dövüşenler.
Sanatçılar kaçakçı, kaçakçılar siyasi, siyasetçi kriminal, halk önümde fedai. Kan içinde cadde, bunu tartamaz ki terazi. Sandık değil sokak çünkü demokrasi farazi. Bugün ne yaptın anlat dedim, saklan dedi boş ver. Anlat dedim ahmak adam aptal dedi boş ver. Bak dedim ki şaka değil bir kafeste güverciniz. Kanatlarımız niye var ki korkmadık bu düşten. Apolitik rapçi değil apolitik insan soru. Florida değil burası bak sokağa insan dolu. Nefes alsan teröristsin içimizde fail dolu. Onlar için memleketin her karışı hain dolu. Maraş'ta deprem oldu öldük bunu unutmadık. Bolu'da alevlerde yandık bunu unutmadık. Cemaatle kol kola kardeştiniz unutmadık. Kimse yargılanmadı bağırsakta unutmadık. Açlık sınırı sınır tanımaz gelir seni de vurur. Bugün doyar karnın ama yarın çocukların sorar. Baba neden benim hakkım yendi diye kanın donar otur. Düşün sonra neden yaşar geleceği soyan.
Sokağı anlatanlar sokakta değiller. Sponsorlar, anlaşmalar nasıl, iyi mi keyifler? İzole hayatlarında sanki bir havariler. Yum gözünü konuşma, akladığın param biter. Hükümetim kan ister, tekme atar polisler. Yolum düşer yar yetiş bak karakollar hapisler. Ötekiyiz onlar için yerimizse barisler. Sağda solda konuşmaksa bizim gibi göt ister. Tek bir izmariti yere dahi atmamışken neden sigaramın ondalığını devlet içer? Kanım yerde kalır, anam derde düşer. Bir kente yağmur yağar, acım diner. Hepsi geçer, kendin için ses vereceğim. Bu bok benim geleceğim, esnemeyeceğim. Seni yöneteni hemen sevme, önce test edeceğim. Halksın sen, kendine gel, res çekeceğim. Gerekirse sıcak yatağından kalkıp sike sike terk edeceğim. Şehit olur asker, bıçaklanır bir kadın. Öğrenciyi döverler, yenir işçi hakkı. Her gün ölür burada biri, onlar içindedir halkı. Davam bile görülmez, yumar gözü kendi savcın. Şaka gibi ülke, neden apo piçi dışarıda? Teröriste hakaretten impalaysa içeride. İki seneye izle gör bak film nasıl değişecek. Bir halk düşün ki yirmi yıldır konuşmaktan bir çare. Bir sabah uyanmışsın bantlar daralmış. Sosyal medya yok elinde, her yer kararmış. Hayalin Tayyip'le vlog çekmek olursa tam video yükleyecekken bir baktın kapanmış o YouTube. Sokaklar güvensiz, rapçiler prenses. Sorsan hepsini okey ama vermediler neden ses. Bu saatten sonra size her saniye bileneceğiz. Daha da zengin olun diye size rağmen direneceğiz. Dedim ya tedirginim, tedirginim kendim için. Çaresizim gelecekte kuracağım ailem için. Sosyal güvencesiz doğan on dört milyon insan için. Yani halkım için, yani senin için.
Oh, efsane be.
Güzel abi, çok iyi.
Harbiden çok iyiymiş bu ya. Şu ana kadar favorim bu oldu abi.
Beat değişimi falan güzeldi ha.
Beat değişimi çok iyiydi.
Bir de bas.
Bir de beat beni genel olarak çok gaza getirdi ya.
Aynen getirdi.
Bak bu hype abi. Çok hype yani.
Ay.
Gerçekten.
Harbi ateş ediyor.
Gerçekten ateş ediyor abi.
Böyle şey piyasa dizisi gibi ve protest bir şarkı karışık olmuş ya.
Ha evet. Yani sanki rapçilere de satıyormuş bir flow tarzı var.
O vibe'ı da güzel olmuş. Ebo, e, Ebo'ya falan gönderdi. O diyordu ya reisle video çekmek istiyorum diye.
Ebo'ydu değil mi o?
O da olabilir hani şey değil.
Bilemedim.
Destekliyor da olabilir. Ona da bir şey diyemezsin de.
Olabilir canım. Olabilir yani. Biz burada niye öyle bir şey istiyor diye kafa, kafalara giremeyiz yani.
Ne?
Ama değindiği noktalar çok iyiydi abi.
Aynen. Şey iyiydi, çok iyiydi ya.
Gençler umarım bu şarkıları dinliyordur. Şu ana kadar dinlediğimiz üç şarkıyı.
Ama ben var ya şu an mesela ne isterdim biliyor musun?
Ee,
Bir Indigo Çağrı Sinci Feat'i.
aa, aa, Allah!
Aa, Sivil İtaatsiz albümü şimdi çıksa. Oo birader.
Indigo geri dön. Indigo geri dön. Indigo Allah çok iyi dedin birader.
Çok güzel giderdi ya. Çok güzel gitmez miydi?
Indigo Çağrı Sinci Sivil İtaatsizi şu an çıkarsın ya.
Şu an çıkmalı harbi.
Bak ne zaman çıkacağı öngörülemeyen tek albümdü.
Öyle tek albümdü. <laughs> Geldi zamanı.
Gelsin artık şu zaman, anladın mı? Buradan Çağrı Sinci'ye mesaj atalım, gönderelim. Indigo Ne diyor, ne düşünüyor acaba şu an? Indigo çünkü
Indigo'nun haberi var mıdır <laughs> acaba Türkiye'de olanlar, korkuyorum yoktur diye.
vardır ya.
<laughs>
O kadar soyutlamış değil mi Türkiye'de? Yok, ben sanmıyorum.
Yok ben şey telefon falan kullanmıyor gibi bir vibe hissediyorum ben onu.
He.
<laughs>
Ama haberleri takip eden bir adamdır o yani.
Yok makarasına diyorum da çok böyle
Çağrı Sinci'den de bir şey bekliyorum bu arada ben.
Çağrı Sinci yapar.
Yok yani.
O da yani her zaman yapan bir adam ya.
Evet.
Gerçi bayağıdır onun sistem eleştirisi şeyi görmedim.
O şarkılarında ara sıra değiniyor zaten ya.
Yani.
O yüzden belki yapmayabilir.
O bir onlar bir ara çok anarşistti birader. Ben de etkilen.
Bir aralar ciddi ciddi evet.
Ben de etkilenmişim. Bir ara ben de anarşistim.
Abi sivil itaatsizlik dönemlerinde biz
Şey olarak. Bu arada bu şey miydi? Günzilili'nin şey havariler oydu değil mi?
evet havariler.
Bir Stalin kötülenebilir bir adam eyvallah da o konuda hemfikiriz. Ama sürekli sosyalizm eleştiri üzerinden anarşizm övgüsü falan biraz saçma geldi. Nasıl Rus devrimini Troçki üzerinden olumlarken sonra Stalin geldi. Genel, genel olarak o yani. Ama genel olarak haz etmiyorum. Bilmiyorum neden.
Yani bu nereye bağlanacaktı tam?
Anarşizmden de haz etmiyorum genel olarak.
Evet, konu oradan çıkmış değil mi?
O dönem iki bin on üçte hani anarşist takılıyordum.
Evet.
Devletsiz toplum falan filan.
Bu arada evet yani o zamanlar o kafalardaydık.
Ama
Tabii Indigo ile Çağrı Sinci de bayağı bir empoze etti bize bunları yani.
değişmişti yani.
<clears throat> Şeyde.
Biz disiplinsizlik isteriz, isteriz ki vurumuzlar, galaksisler.
Şeyin adıydı. Disiplinsizlik, ondan sonra Sivil İtaatsiz şarkısı vardı galiba bir tane.
Hı.
İkisinin aynı odada söyledi.
Memur bey sen durumu çok yanlış anladın.
Memur Bey vardı ayrı. Sivil İtaatsiz vardı.
Öğrenciyiz baksana biz sırtımıza çimen.
Tepişirken filler ezilir çimen tarzında. O, o zamanlar tabii o kafalardaydık da şu an aynı düşüncelerde.
Evet.
Ya olamayız da bu arada.
Şu an var ya yüz seksen derece dönmüşümdür. Bambaşka bir yerdeyim şu an.
Aynen.
Oraya kıyasla. Vay ulan be.
Bir insan aynı ideolojiyle çok uzun yıllar kalamıyor.
Mesela Vicdani Retçi. O dönem o kafalardaydım ben o şarkı çıktığı zaman. Hani o şarkıdan ideolojik olarak etkilendim.
Evet. Vicdani ret, evet. Tabii tabii tabii.
Ama şu an tam zıttı bir konumdayım yani. Vicdani red yapan adam kale alamam yani. Sikime takmam hatta. Ağır konuşurum onun hakkında. Yani kimse askere gitmesin, kimse silahlanmasın, dünyada barış olsun.
Şu muhabbet o ya.
Çok boş muhabbet birader.
Bir sonraki şarkımıza geçebiliriz artık. Son şarkımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ezhel'den Küçük Turko.
Küçük Türk.
Aslında Ezhel <laughs> Küçük Turko da garip bir şarkı ismi de.
<laughs> Adı komiği ama.
Yani Ezhel'den beklemezdim pek.
Yok, genç Türkolar anlamında gel Z jenerasyonu için.
Yok, şarkı çıkarmasını beklemiyordum pek.
He. O da aşırı protest bir adam ama.
Yani bilmiyorum, bazen garip garip triplere giriyor. Açık, açıklamaları açıklamaları saçma sapan yani bazen.
Ya genel olarak zaten bu saçma sapan triplerde ama ama genel olarak bazı
Bu Kürdistan muhabbetlerinden sonra ben bu tarz şeylere sesini solun çıkarmadığını düşünüyordum. Ama çıkarıyormuş. Neyse, Ezhel'den Küçük Turko'ya bakıyoruz arkadaşlar. Bunu da story'de paylaşmış. Aslında şarkı çıkarmadı yani.
Şu hedda fışkırtan toprak artık betonarme. Göçmenler getolarda, bizler kafeslerde hapse. İktidarın eski aşkı çetelerle darbe. Kullara eziyet için Allah bir bahane. Her gün boktan bir havadis, her gün artıyor sefalet. Güldürür adalet ah şu ağlanacak hale. Biziz yolunacak kas, şimdi daha derine kaz. Fıtratın bu madenin içinde bir cenaze. Herkes birbirine düşman, ne anladım bu işten. Bir gün olacağız pişman, işler geçmiş olacak işte. Yıldız ayaküstü, soyulduk ayaküstü. Kalmadı milletin daha yaşamaya lüksü. Vatan diyen hain, onu satan yiyen kral. Bunu anlamayan cahil, yaktın hayatımı sağ ol. Bölünmez bu toprak aslen kafanızda bölü. Görmek istiyoruz bizden olmayanı ölü.
Keşke bu şekilde bitmeseydi yani. Aslında bunu bir şarkı haline getirmesini isterdim. Vatan diyen hain, onu satan kral.
İyi.
Karşıt düşüncelere daha fazla açık olmalılar abi. Yani biz burada taraf tutuyor muyuz, tutmuyor muyuz tam bilmiyorum da yani bir şekilde sonuçta bir taraftayız şey olarak.
Ya ad- adalet tarafındasın.
Düşünce özgürlüğü istiyoruz. İnsanlar fikirlerini söylesin istiyoruz.
Hak hak tarafın. Liyakat mesela.
Adalet, hak.
Liyakattan yanayım yani, anladın mı?
Aynen.
Liyakat olmak zorunda yani.
Yani biz sıradan vatandaşlar olarak ekonomi düzelsin, adalet, hukuk olsun istiyoruz. O yüzden herkesin insanca yaşamak, insanların sesini çıkarması lazım abi.
İnsanca yaşamak istiyorsun aslında bu yani.
Özellikle gençlerin. En çok onlar sesini çıkarabilir sonuçta sosyal medyadan, onları sosyal medyada kullanabildiğinden kaynaklı yani.
Aynen öyle.
Yaşlılar zaten bu saatten sonra sesini çıkarmaya da çalışmaz.
Bu ama en sanatsal parçaydı.
Tabii Ezhel ezelliğini konuşturmuş.
Yani, yani müzik yapmayı bilen bir adam farklı.
Güzel güzel bir müzik olmuş. Başında da
Melodi çok güzeldi. Koro gibi girdiler falan.
bir koro gibi girdi. Birkaç kişiyle aynı anda söylemişler ya orayı.
Aynen.
Ezhel'in sesi de geliyordu orada. O kısım da güzeldi böyle.
Uyu küçük Turko. O da çok ninni gibi ya, çok çok garip bir his verdi bana ya.
Turko. Evet. Garip bir şarkı yapmış değil mi?
Çok garip geldi bana.
Evet evet. Bir tuhaf hissettirdi. Güzel hissettirdi.
Vallahi. Ha.
Arkada gitar falan var.
Dalga geçildiğimi hissettim ama bir şey de diyemedim.
İyi oldu yani.
Böyle garip bir şeydi yani.
Dalga geçildi mi hissetmedim ben ya.
Uyu daha uyu, hani anca şimdi uyandın gibisinden, hani bunu aslında yıllar önce yapmalıydı.
E tabi aynen.
Referandum iki bin on yedide bunlar olmalıydı. Ba- Varsan baksan.
O, o, o çok eski bile ha. Hani zaten çoktan o olmalıydı yani de.
Anladın mı yani?
iki bin yirmi üçte de belki bir şeyler olurdu yani.
iki bin
Şam da çıkardı arkadaşlar şarkı. Onu dinledik biz burada. Açıkçası e, buraya sunam sunamıyoruz yani sunmayacağız da. E, çünkü haddinden fazla siyaset olacak.
bir de haddinden fazla siyasete gireceğiz. Onu da yapmak istemedik.
Şam'a bayağı tepki gösterilmiş arkadaşlar.
Şam bu tepkiler sonucunda ne yapacak? Yeni bir şarkı mı çıkaracak? Fikirlerini başka tarzda mı belirtecek bilmiyorum ama garip kafalarda bayağı yorumlarda aslında siz de görebilirsiniz. Bayağı bir linç, linçlenmiş.
Linçlenmiş.
Hak etmiş bence. Ben onu söyleyeyim. Şam linçlenmeyi hak etmiş yani.
Ya dediklerinde belki çok bir şey yoktur ama zamanı iyi değildir. Bazen doğru şeylerde yanlış zamanda söylendiği zaman da kötü tepkiyle karşılaşılabilir.
İşte o da önemli aynen. Aslında detaylıca baktığın zaman başka zaman söylerse biraz daha böyle evet.
Çok anormal şeyler yok ortada ama hani mesela üç ay önce olan bir şarkı olsaydı kimse böyle bir şey demezdi.
Ya zaten bildiğimiz şeyleri söylüyor.
Anı işte önemli.
Anı. İşte o da tepki çekmek için yapmış gibi hissettirdiği için sevmiyorum aslında.
Olabilir. Olabilir.
Yani tamamen P R için yapmış gibi konuşulsun.
Hep her şeyin zıttını yapayım kafası gibi.
He, zıttı yapılsın, zıttını yapayım, konuşsunlar beni falan gibi baktığı için ben rahatsızlık duyuyorum. Neyse, düşüncelerimizi söyledik.
Aynen böyle.
Protest şarkılar hani haftaya kadar başka çıkarsa onlara da bakarız belki. Bilmiyorum çıkacak mı şey mi?
Çok da tadımız tuzumuz da yok zaten.
Aynen.
Ha,
Ya aslında çok güzel farklı videolar düşünüyorduk. Öyle bir dönem oldu ki bir sürü olay oldu.
aynen.
Biz de bu videoları yapmayalım bari dedik yani. Ee, şu olaylar bir bitsin. Şu an o kafadayız.
Aynen.
Yani şu olaylar bir bitsin.
Önümüzü görelim.
Bir önümüzü görelim. Bir voltaliteye bakalım.
Mortaliteye bakalım ya.
Ondan sonracığıma gözüme bir şey kaçtı. Neyse kapatalım mı? Hak, hukuk, adalet diyorum ve bu şekilde kapatıyorum.
Herkes için.